Merhaba arkadaşlar, bu videoda Espresso System'in yeni başlayan Arbitrum üzerinden yeni başlayan bir testnetini gerçekleştireceğiz. Ödül yok testnette ama önceki videosu da vardı. Bundan 5-6 ay önce bir video çekmiştim. Orada da söylediğim gibi önemli bir proje olduğu için yapmakta fayda olduğunu görüyorum. Şimdi bu testnette şöyle birkaç durum var. VPS üzerine Ubuntu masaüstü kurarak yapıyorduk işlemleri. Belki önceden yapanlarınız hatırlar. Şimdi o bölüm önceki video ile aynı olduğu için ben devam eden bölümde o videodan kesip buraya ekleme yapacağım. Yani oradaki işlemleri aynı gerçekleştireceğiz. Ondan sonra yeni işlemlerimiz var. Yine orada devam edeceğim. Şimdi şurada kendi dosyalarında şöyle başlarken şöyle göstereyim. Burada VPS'e kurmayın diye bir uyarı var. Ancak ben VPS'e kuruyorum ve de orada işlemlerimi yapıp cüzdanımı sakladıktan sonra VPS'i direkt kapatacağım. Kapatıp kapatmamak, işlemlere devam edip etmemek sizin tercihiniz ama ben kapatacağım. Bunun da tercihini size bırakıyorum. Ben hiçbir testnetle alakalı, yani herhangi bir testnetle alakalı bir şeyi kendi özel bilgisayarıma kurmuyorum. VPS üzerinden yapıyorum. Bu sol tarafta gördüğünüz işlemleri hepsini sırayla gerçekleştireceğiz. Bu hem içinde ufak node işlemleri olan hem de ağırlıklı olarak bir platform testi olan bir testnet. O yüzden süresi biraz uzun. Yani muhtemelen uzun olacak çünkü Ubuntu sistemi masaüstü şeklinde VPS'i kurmak bile 7-8 dakika alıyor. Diğer işlemler de kuracaktır. Yine en az bir 20-25 dakika olmasını bekliyorum. İşlem sonunda göreceğiz ne olacağını. Şimdi direkt bundan sonra işlemlere başlayacağız. Önce bu Ubuntu'yu VPS'te masaüstü olarak kurma işlemlerine geçeceğiz. Böyle bir kılavuz ayarladım Arbitrum testnet için. Bunun üzerinden yaparsınız siz de. Zaten kodlar, işlemler aynı ama videoyu buraya yapıştıracağım ve de tweet etkinliği olmadığı için böyle ayrı bir kılavuz oluşturdum. Başlamadan önce şu sağ üst taraftaki fork ve yıldız tuşlarına basarak destek verirseniz çok iyi olur. Şimdi direkt o bahsettiğim bölüme geçelim. Şimdi PuTTY ile bağlanıp IP adresimizi girdik, şifremizi girdik. Sonra PuTTY'yi açtıktan sonra ilk koddan yüklemeye başlayalım. Bu kodlarda bazı yükleme adımları uzun sürecek. O yüzden ben videoyu oralarda keseceğim. Sizde çok daha uzun sürebilir. Özellikle masaüstünü Ubuntu'yu yüklerken bilginiz olsun. Herhangi bir uyarı verirse bu uyarılarda da hiçbir şey değiştirmeden Enter yaparak ilerleyin.
Burada yes diyoruz. Devam ettiriyoruz. Güncellemenin ortasında böyle bir uyarı çıktığında bir şey değiştirmeden Enter'a basıyorsunuz. Bu şekilde işlem devam ediyor. Evet, güncelleme bitti. Bir sonraki adım olan Ubuntu masaüstü yükleme kodunu çalıştırıyoruz. Bu güncellemeden daha çok uzun sürüyor. Bilginiz olsun. Takıldı falan diye düşünmeyin. Burada yes yapıp enter'lıyoruz ve de bitmesini bekliyoruz. Evet, bu yükleme işlemi de bitti. Şimdi kullanacağımız program olan, bağlanmak için kullanacağımız program olan NoMachine'i yüklüyoruz. Şu kodla indirdik. Şimdi de yükleme adımını gerçekleştirelim. Bu adım da bitti. Şimdi kullanıcı ekliyoruz. Daha şöyle yapalım. Şurada olduğu gibi kopyalayıp buraya yapıştırdınız. Buraya isterseniz kullanıcı bırakıyorsunuz. Bu isim, hani kullanıcı ismi. Şöyle hani A koydum ben. Burada şifre koymanızı istiyor. Şifreyi iki defa girdikten sonra Enter yapıp buraları geçip buraya Y deyip Enter'lıyoruz. Şu son kodu da şu şekilde alıp kullanıcı adınız neyse sonuna şu şekilde ekliyorsunuz. Ondan sonra şuradaki son kodla VPS'i tekrar başlatıyorsunuz. Şu an VPS tekrar başlıyor. Burada 5 ila 10 dakika arasında bekleyin. Ondan sonra şu işlemi yapacaksınız. Şunu başta söylemiştim. İndiriyorsunuz bilgisayarınıza, yüklüyorsunuz. Ondan sonra bunun aracılığıyla buraya bağlanıyorsunuz. Zaten yükleme adımı basit. Öyle normal bir program yüklemek gibi. Yani herhangi bir ayrıntısı yok. Evet, belirli bir süre bekledikten sonra programı da yüklediniz. Şimdi NoMachine açtığınızda böyle bir ekran karşılıyor sizi direkt. Şimdi şurada sol üstte Add kısmına basıyoruz. Şuraya bir isim, ben root yazıyorum. Şöyle. Şuraya da VPS'inizin IP adresini yazıyorsunuz. Ve de sağ üstten, buradaki ayarlarda bu şekilde. Şurada sağ üstten Connect'e basıyoruz. Şimdi eğer zamanında açılmadıysa, yani eğer VPS'iniz açılmadıysa size burada direkt hata çıkartır. Eğer açıldıysa bu şekilde buna benzer bir uyarı verir. Burada evet yapıyoruz. Şimdi başta bir kullanıcı adı girmiştik hatırlıyorsanız. O kullanıcı adını buraya yazıyoruz. Şifreyi de buraya yazıyoruz. Kaydedelim. Zaten sileceğiniz için sonradan çok bir önemi yok. Şu sağ alttan login diyerek onaylıyoruz. Yine burada evet dedik.
Şurada şunları işaretleyerek bir daha çıkmasını, bir daha bizi uyarmasını engelliyoruz. Bunların hepsini onaylıyorsunuz ve de ekran bu şekilde geliyor. Tabii bu biraz bozuk olduğu için şu sol alt tarafta şuna tıklıyorsunuz. Şöyle screen yazdığınızda şurada en altta bakın şöyle display gelir. Oraya tıkladığınızda sizi bu şekilde bir ekrana götürüyor. Şurayı kendinize göre uygun bir değere ayarlayıp onayladığınızda görüntü daha iyi, net bir görüntü olur. Şuna sakla diyoruz. Şöyle tıkladık, bu da gitti. Şu an benim ekran ikiye bölük olduğu için böyle gösteriyor. Birazdan büyüteceğim zaten, düzelecek. Şimdi ilk önce testnetimizin yani ilk adımı olan şunları yapacağız. Şuradaki adımları yapacağız. Onları da ben yine buraya yazdım. Onun için de şurada sol tarafta yine en aşağıya gelip buraya terminal yazdığınızda şöyle bir ekran açar size kodlarınızı yazmak için. Şu ekranı açtık. Şimdi şurada sırayla kodları giriyoruz. Sağ tıklıyoruz. Kopyaladık, sağ tıklayıp yapıştırdık, enterladık. Şimdi yine şifrenizi istiyor sizden. Kullanıcı neyse onu çalıştırıp root'a geçip çalıştırmayın. Yani bazen hata çıkarabilir. Biz burada kullanıcı işte AA koymuştum adını, oradayım. Siz de orada çalıştırın. Evet, ilk kodu girdikten sonra en son şu şekilde bir ekran getirip yüklemeyi bitiriyor. Şimdi şuradan ikinci kodla yüklememize devam ediyoruz. Bu da bitti gibi. Üçüncü kodu aldık. İndirmeyi tamamladı. Bittiğinde son kodu da yapıştırıp sistemi çalıştırmaya başlayacağız. Ondan sonra testnet işlemleri için tarayıcı kullanacağız. Şununla da şöyle bir ekranı çalıştırdık. Şimdi ekranda şurası geldiğinde tarayıcı açıp işlemlere başlayabiliriz. Burayla işimiz bitti şimdilik. Şurada şu çizgiye tıklayarak kapatmıyorsunuz. Şu sol tarafa alıyor direkt. Şurayı büyüteyim ben. Şimdi büyüttükten sonra şu sol üst tarafta direkt Mozilla var. Ona tıkladınız.
Şöyle yukarıya geliyor zaten tıklayınca. Şöyle bir ekran açtı size. Buraya localhost'u bu şekilde yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Böyle direkt Cape, yani bizim testnetimizle alakalı olan siteye sizi yönlendiriyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, Ubuntu masaüstünü VPS'imize kurduktan sonra şimdi buradaki işlemleri sırayla gerçekleştireceğiz. Ben yine bununla ilgili bütün linkler açıklama kısmında olacak. Takıldığınız yer olur. Bir problem yaşarsınız. Benim anlatmam dışında buradan da bakabilirsiniz. Şimdi işlemlere geçiyoruz. Şimdi sol üst taraftan Mozilla'yı bu şekilde açıyorsunuz. Normal bir masaüstü kullandığınız bilgisayar gibi. Kullandıktan sonra gelip şuraya localhost yazdığınızda az önce zaten videonun önceki bölümünde node'umuzu başlattığımız için direkt bu ekranın otomatik olarak gelmesi lazım. Gelmiyorsa bir yerde bir hata yapmışsınızdır. Ayrıca bazen No Machine açtığınızda böyle kare kare anlamsız bir ekran gözüküyor. O ekran düzelmiyor. Tekrar sıfırdan yüklemeniz lazım. VPS'i sıfırlamanız gerekiyor. Bu yüzden aslında bu kurulumların hiçbirini herhangi bir node'un yanına önermiyorum sürekli çalıştırmayacaksanız. Çünkü sonuçta bu bir sistem çalışıyor ve de işiniz bittikten sonra hiç kullanmayacaksanız bu Ubuntu sistem çalışmaya devam edecek ve de node'unuzu ya da VPS'inizi zorlamaya devam edecek. O yüzden sıfır silebileceğiniz VPS'i kurup işlemleri bitirdikten sonra, yedeklerinizi aldıktan sonra göstereceğim şimdi neler almanız gerektiğini. Öncekinden pek bir fark yok. Ondan sonra kaldırmanızı öneririm ama yapmaya devam etmek isterseniz de sizin tercihiniz tabii, açık tutabilirsiniz. Şimdi ilk işlem localhost'u yazdık. Cüzdanımızı tıklayarak oluşturuyoruz. Şu şekilde bir ekran geliyor. Şuradan Use Case oluşturduk ve de şu anda burada ekranda belirli kelimeler çıktı. Şimdi bu kelimeleri bir yere yedekliyoruz. Yedekledikten sonra devama bastık. Şimdi tekrar bizden burada sıralamamızı istiyor deminki duruma göre. Kelimeleri işaretleyip devam ettikten sonra şimdi burada bize Keystore oluşturuyor. Buraya da bir isim veriyoruz. Buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Devama bastık. Şifreleri de koyduk. Devam yapıyoruz. Şuradan tıkladık. Create Wallet yaptık. Bunu oluşturması birkaç dakika sürebilir. Bilginiz olsun. Evet, cüzdanın oluşturduğu uyarısı geldi. Şuradan da onay geldi. Şimdi şuradan devama bastık. Şimdi test token'ı istiyoruz. Request'e bastık. Bu da yine belirli bir süre sürebilir ama burada hemen hızlı bir şekilde onayladı. Devam yaptık. Go to dashboard dedik ve de Kendi dashboard'umuza şu an geldik. Şimdi bunu bekleterek bir de Connect to MetaMask yapmamız lazım. O yüzden önce MetaMask adresimizi buraya isterseniz bir adres aktarabilirsiniz ya da sıfırdan oluşturabilirsiniz. Sonra şu MetaMask IO'ya geldik. Download Mozilla, Add to Firefox deyip buraya ekliyorsunuz. Bundan sonrası klasik cüzdan oluşturma. O yüzden o adımları göstermeme gerek yok. Zaten MetaMask ile ilgili eğitim videosu vardı. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Zaten biliyorsanız da ihtiyaç yok. Evet, MetaMask cüzdanımızı oluşturduktan sonra şurada sağ üst tarafta bu şekilde ekranımıza zaten simgesi görünüyor. Tıkladığımızda da açıyor belli bir süre sonra. Biraz bekliyoruz. Öncelikle şurada ağlara tıklıyoruz. Şuna tıkladığımızda test ağlarını gösterme adımına yönlendiriyor. Bizi tıkladık ve test ağlarını da açtı. Şimdi test ağları Goerli vesaire var ama bizim ihtiyacımız olan Arbitrum Goerli. O yüzden Chainlist'e geldik. Chainlist'e geldik. Buradaki boşluğa Arbitrum yazdığımızda bununla alakalı bize ağları çıkarıyor. Şuradan test ağlarına tıkladığımızda bize test ağlarını çıkardı. Şurada Connect Wallet yaptık. Sonra bu şekilde bir ekran çıkıyor. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Ondan sonra Add Network diyeceğiz ve de ekleyeceğiz. Bu şekilde evet, MetaMask'a bastık. Bazen bu şekilde Add to MetaMask dediğimizde cüzdana aktarmıyor. O yüzden manuel olarak eklemek gerekebiliyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz. İlk önce bilgiler zaten bu başta gösterdiğim ana dosyada Connect to MetaMask kısmında biraz aşağıda yazıyor. Şuna göre dolduruyoruz. Onu nasıl yapıyoruz? Şuradan cüzdana geldik. Bu şekilde Expand View dedik. Buraya büyütüyoruz ve burada A'yı ekleyeceğiz şimdi. Tıkladık yine. Şuradan Setting'e gelip sol taraftan Network'ü seçiyoruz. Burayı deminki gösterdiğim şekilde şu şekilde dolduruyoruz. Sağ üstten Network dedik. Şuradan öyle tıkladık ve bu şekilde dolduruyoruz. En son girmeden önce, save yapmadan önce bu şekilde dolmuş olması gerekiyor. Ondan sonra save kısmına tıkladık. Ya da burada ET ya da AGOR şeklinde yazıyor. Burayı şu kısmı da silebilirsiniz. Deminki eklenen yerden. Şimdi bunu da ekledik. Cüzdanımız Arbitrum Goerli'de. Şimdi bize Arbitrum ağında Goerli testnet'i Ethereum lazım. Bunu da faucetlerden alıyoruz. Dokümandan Getting Test Ether'e geldik. Burada 3 tane bize faucet vermiş. Bu faucetlerden önce Goerli Ethereum test ağını alıp ondan sonra cüzdanla ondan sonra köprüyle Arbitrum Goerli'ye geçiriyoruz.
Evet, cüzdanıma şu kadarlık bir Goerli ETH aldım. Ondan sonra şurayla işim kalmadı. Kapatıyorum. Daha sonradan Bridge Arbitrum'a geldim. Şu sayfayı yenileyim. Onayladım. Cüzdanımı bağlıyorum. Bu şekilde de onayladım. Şimdi normal Goerli'den Arbitrum Goerli'ye geçireceğiz. Şuraya maksimum yazıyor ama ben şuraya 28 yapıyorum. Bu şekilde yazıyor. Burada ayrıntıları gösteriyor. Onayladım. Tekrar cüzdanım bana çıktı. Bunun geçmesi yaklaşık 15 dakika sürüyor, bilginiz olsun. Şuradan onaylıyorum. Ya da 15 dakikayı burada başlattı. Daha kısa da sürebilir ama genellikle 15 dakikayı buluyor. Şimdilik videoyu durduruyorum. Bekliyorum ben de. Evet, ekran bu şekilde olduğunda Goerli Ethereum geçmiş demektir Arbitrum Goerli'ye. Şuradan da bakalım cüzdanımıza. Gördüğünüz gibi miktarlar geçmiş. Şimdi daha sonraki adım, burada bu işlemi yaptıktan sonra şu kontrat adreslerini cüzdanımıza aktarıyoruz. İlk önce şunu şöyle şekilde kopyalayalım. Cüzdanı açtık. Şurada import tokens çıktı. Ekledik. Bir süre sonra zaten geliyor. Öbür ikisini de aynı şekilde ekliyoruz. Evet, eklemeleri yaptıktan sonra cüzdanımızda hepsi içerisinde 0 adet olarak görünüyor. Cüzdan açılsın. Gördüğünüzde bu şekilde görünüyor. Şu ekranı, localhost ekranını yeniliyoruz. Bu şekilde bir ekran çıkıyor ve de Cape zaten 2000 faucet almıştık. Onlar gelmiş. Şuradan MetaMask'ı bağlıyoruz. Tıkladık. Connect MetaMask'a. Cüzdanımıza gelen uyarıyı da kabul ediyoruz. Bağlama işlemini de gerçekleştirdik. Şu faucet'i bir daha kullanalım. My Wallet. Biraz daha cape alalım. Şuradan account'a geldik. Adresim burası.
Şunu aldım. Kopyala. Set. Yapıştırdım. Request dedim ve de biraz daha gelmiş olması lazım. Biraz sonra görünecektir. Görünmezse yine aynı şekilde localhost'u resetliyoruz. Yeniliyoruz ekranı. Sol taraftan account'a geldiğimizde burada adresimizi görebiliyoruz az önce söylediğim gibi. Yeni bir adres de oluşturabiliriz. Şurada şimdi account'a geldik. Burada adresimize yan tarafında Learn More yazıyor. Buraya tıkladık. Show Key'e tıkladık. Ondan sonra buraya şifremizi giriyoruz. Onayla dedikten sonra bize burada özel key'imizi gösteriyor. Bunu yine bir yere kopyalayıp yedekliyoruz. Kapattık. Kapattık. Şimdi burada şu iki key de ayrı ayrı bize lazım olabilir. Oluşturuyoruz. Oluşturduk. Direkt kaydederken Viewing Key ve Freezing Key diye kaydedin. Bunu da aldım. Learn more dedim. Yine buradan şifremi girip key'i görüyorum. Kopyaladım. Kapatıyoruz. Aynı şeyi Freezing Key için de yapıyoruz hızlı bir şekilde. Şimdi işlemler arasında sponsor olma diye bir bölüm var. Onu gerçekleştireceğiz. Burada öyle geçiyor yönergelerde. New Key Assist'a tıkladık. Şimdi buradaki alanları uygun şekilde dolduracağız. Şimdi önceden aldığımız bu üç varlık vardı. Bunlardan herhangi bir tanesinin şuradan cüzdan adresini şu şekilde, yani kontrat adresini şu şekilde alıyoruz. Cape'e geldik. Şimdi burada bir sembol veriyoruz kendimize göre. Hadi buraya da bir açıklama yazabiliriz. İsterseniz bir ikon da konulabilir. Şurada enable, enable dedik. Bunları da aynı şekilde dedik ve bu az önce aldığımız viewing key ve cape freezing key'lerini buraya yapıştırıyoruz. Tüm girdileri tamamladıktan sonra şuradan Create New Assist dedik. Şu ikisini de kendilerimize önceden aldıklarımıza göre dolduruyoruz. Cüzdanımıza gelen uyarıyı kabul edeceğiz. Bu şekilde kabul ettik. Şimdi 3 dakika civarı beklememiz gerektiğini gösteriyor. Şimdi öncelikle sol taraftan Wrap'e tıkladık. Bu şekilde bir ekran açıldı. Buradan seçiyoruz. Approve dedik. Onaylıyoruz. Şimdi ekran bu şekilde oldu. Bize şimdi Goerli ağında DAI lazım. Onu nasıl yapıyoruz?
Evet, DAI'yi elde etmek için burada ilginç bir yöntem var. Bunu gerçekleştiriyoruz. Şimdi buradaki kontrat adresini kopyaladık. Cüzdanımıza geliyoruz. Şuradan send'e bastık. Bu tarafa kontrat adresini yapıştırıyoruz ve bize böyle bir uyarı veriyor kontrat adresi olduğu için. Understand yapıyoruz ve buraya miktarı yazıyoruz. .02. Mesela cüzdanınızda ne kadar DAI istiyorsanız onu buraya bu şekilde yazıyorsunuz. Bundan sonra next yapıp buradan onayı verdiğinizde bir süre sonra bu şekilde cüzdanınızda görünüyor. Ben yaptığım için daha fazlasını almayacağım. Bu şekilde burada görünüyor. Daha sonradan Keep'e geldik. Unwrap'ı tıkladık. En üstte oluşturduğumuzdu. Wrap'ı tıklıyoruz. Pardon, unwrap değil. Wrap'ı tıkladık. En üste geldik. Approve yapmıştık zaten. Buraya miktarı yazıyoruz. Onayladık. Cüzdanımıza gelen onayı da kabul ettikten sonra bu adımı da bitiriyoruz. Cüzdanımızdan azalıyor zaten. Buradan da onayladık bu şekilde. Şimdi buradan cüzdana baktığımızda 0,01 azalmış göreceğiz. Gördüğünüz gibi azaldı. Evet, gördüğünüz gibi burada 0,03 oluşmuş durumda. Şu an şimdi de wrap yapmıştık. Şimdi de unwrap yapalım. Tıkladım. Geldim 0.01. Onaylıyorum. Onayı verdim. Şimdi burada onayladı. Kapattım şuradan. Cüzdanıma geliyorum. Burada 0,02 kaldı. Şimdi burada 0,01 vardı. 0,1, 0,01 tekrar geçtiği için burası bir süre sonra 0,02 olacak tekrar. Ve testnet'in yine amaçlarından bir tanesi tamamlamış olacağız. Şimdi bir sonraki adımımız cape varlıklarını gönderme alma. Ben burada hızlı bir şekilde yapabilmek için ikinci bir adres oluşturacağım. Bu normal bir şey. Siz isterseniz kendi aranızda yapabilirsiniz ya da yine bu şekilde gösterdiğim şekilde adres oluşturabilirsiniz. Şuradan adres dedim. Gördüğünüz gibi adreste şu an geldi. Şimdilik bu burada dursun. Şimdi tekrar Cape Assist oluşturalım. Şimdi az önce ERC20 tabanlı oluşturmuştuk biliyorsunuz. Şimdi şuradan geldiğimizde Cape üzerinde oluşturuyoruz. Buna bir sembol verelim. Bu şekilde yazdım. Buraya da açıklamasını yazıyorum. 1000 tane oluşturacağım. Şunların işlemlerini gerçekleştirdim. Buraya yine ilk oluşturduğumuz cüzdandaki viewing key ve freezing key'leri ekliyoruz. Zaten geçmişte olduğu için burada direkt Çıkıyor. Şimdi oluşturalım. Create new dedim. Tamam, oluşturmuş görünüyor. Onun öncesinde az önce bir gönderim yapmıştım. Bakalım burası 0,02 olmuş mu? Biraz aşağı iniyorum. Evet, gördüğünüz gibi 0,02 işlemi gerçekleşmiş. Tekrar My Wallet'a gelelim. Gördüğünüz gibi NakoTurk burada miktarı da girmiştim. Pending de diyor, hala tam oluşturmamış. Yani Assist oluşturdu ama tokenları da biraz sonra buraya mintleyecek. Ondan sonra da gönderme işlemini yapacağım. Evet, bir süre sonra oluşturduğumuz token da burada 1000 adet göründü. Şimdi az önce ikinci bir adres oluşturmuştum ben. Ve ayrıca bu adresimizin de Learn More'dan az önceki yaptığımız gibi yapıp bir yere kaydedin. Receive'e geldik. Normalde adresimiz burada görünmesi lazım ama görünmemiş. Biz tekrar şuradan kopyalıyoruz. Adresi kopyaladık. Şimdi hemen şuradan Send'e geldik. Buradan bu değil. Şuradan az önceki oluşturduğumuzu seçtik. Adresi buraya yapıştırıyorum. 1000 tane var. 150 yazdım buraya. 150 tanesini gönderiyorum. Evet, onay da geldi. Göndermiş. Şuradan onayladım. Şu an gözükmüyor. Bir süre sonra görünmesi lazım. Bekleyelim burada. Şöyle My Wallet'e gelelim. Şimdi burada yine 850 görünüyor. Gördüğünüz gibi gönderme işlemi yapınca burada yine 0'ı gösteriyor. Şurada zaten geçmiş işlemlerimiz var. Bakın burada da en altta gönderim işlemimiz pending olarak şu anda görünüyor. Evet, bu ekranı tekrar açtığımızda gördüğünüz gibi 150 tanenin geldiğini görebiliyoruz. Bir kayıt olarak görünmüş, 150 tane gelmiş. Gönderim tamamlanmış. Şuradan Assets Library'e geldiğimizde yine burada elimizdeki token'ı yönetmemizi, yani onunla ilgili bilgilerin hepsi burada var. Bu şekilde buralara kurcalayabilirsiniz, bakabilirsiniz veya bir import yapabilirsiniz. Bütün işlemleri yaptık. Wrap yaptık, unwrap, gönderme işlemi yaptık, alma işlemini gerçekleştirdik, receive'den oluşturduk. Buraya da baktık az önce. Şimdi account'tan da adreslerimizi gördük. New Cape Asset oluşturmuştuk. Faucet zaten aldık. Buradan da dosyalar görünüyor. Ben en başta söylemiştim VPS üzerine kurduğumu ve bunu kapatacaktım. Kapattıktan sonra kelimelerimizi zaten kaydetmiştik ama bütün her şey silinecek. Şimdi size tavsiyem buradaki işlemleri, buradaki gösterdiğim işlemleri birçok defa tekrarladıktan sonra kapatın. Eğer kapatacaksanız, ben kapatacağım. Yani bu işlemleri fazlaca tekrarlayacağım burada. Ondan sonra kapatacağım. Her zamanki gibi böyle platform benzeri testlerde buradaki yaptığımız işlemleri birçok defa tekrarlayın. Yani daha sonradan dönülmüyor veya tekrarlanmıyor işlemler. Bu da zaten kapatınca, yani VPS'i kapatınca giden bir işlem olduğu için Daha çok fazla fazla yapıp o şekilde kapatmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bununla ilgili söyleyeceğim son bir şey var. Diyelim ki bu çalışan node'u CTRL-C ile durdurdunuz. Bu şekilde durduktan sonra başlattığınızda tekrar cüzdana erişebiliyorsunuz. Erişme şeklinde şimdi göstereceğim. Şimdi buradan durdurduk. Şöyle yenilediğimizde çalışmadığı için buraya yönlendirdi. Zaten new desek bile Docker'ı çalıştırmamız gerektiğini, onunla ilgili bilgiler söylüyor. Şimdi tekrar up yaptım. Çalıştırdı. Ben tekrar bunu yenilediğimizde bu şekilde bir ekrana götürüyor bizi. Şuradan Choose Extended Keystore dediğimizde şuradan da işte şifre aklımızdaysa şifreyi buraya giriyoruz. Eğer şifreyi de unuttuysak şifreyi unuttuğuma tıkladıktan sonra şuradan Keystore'umuzun adını tıklayıp devam ede tıkladığımızda bizden kelimeleri soruyor. Daha sonra devama tıkladığımızda yeni bir şifre girmemizi istiyor ve devam ettiriyor. Ancak VPS'i komple silerseniz buradaki Keystore gidiyor. Elimize bir tek kelimeler kalıyor. Şimdi o kelimelerle de import yapamıyoruz. Tekrar yapmanız gerekiyor. Bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Başka bir şey kalmadı. Biraz uzun bir video oldu ama bu da önemli bir proje. Arbitrum'la da böyle bir testnet başlatmışken katılmamak olmazdı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.